Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün seninle kısa bir oyun oynayacağız. Şimdi ben sana bir harf söyleyeceğim.
Ne?
Sen o harfle ilgili bir isim söyleyeceksin. Ya da ben sana bir harf söyleyeceğim. Diyeceğim ki bu harfle başlayan bir hayvan söyle. Ya da isim söyle. Ya da eşya söyle. Sonra sen bana soracaksın.
Tamam, ben istediğimi söyleyeceğim.
Tamam. Şimdi önce ben mi sorayım, sen mi soracaksın?
Sen sor. Ama anne bu kalemler ne için acaba?
O kalemler, sen başka bir oyun oynamak istemiştin. Sonra onu olmadı. Değiştirdik. Sen yazı yazmayı bilmediğin için daha. Şimdi sesli oynayacağız bu oyunu. Olur mu?
Olur.
Başlıyorum. Sen bana M harfiyle ilgili bir isim söyle. Düşün, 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 düşün.
Ne harfiyle ne var anne?
Bir isim söyle bakalım M harfiyle. Bir düşün. Sınıftaki arkadaşlarından da düşünebilirsin.
Var.
Evet, Mustafa. Evet, doğru. Şimdi sen bana sor bakalım.
T.
T harfiyle isim mi?
Evet.
T harfiyle isim Türkan.
Türk anne.
Türkan bir isim.
İsmi.
Evet.
Tamam, ben soruyorum.
Hayır, sen sordun ya, şimdi ben soracağım. Sen bana şimdi S harfiyle başlayan bir isim.
S.
Düşün, düşün, düşün.
Zehra.
S.
S mi?
Benim ismim ne?
Sinem.
Evet. Şimdi sen bana sor bakalım.
Hı.
Hü mü? Hü.
Yiyecek olarak.
Yiyecek olarak hü. Hüptürik.
Ya.
Bildin mi?
Bildim.
Tamam. Sen bana T harfiyle başlayan bir araba markası söyle. To harfiyle.
Tok.
Evet.
<laughs>
Şimdi sen bana sor bakalım.
Ku.
Q harfiyle başlayan ne söyleyeyim sana?
Nasıl söyleyeceğim?
Yani isim mi, eşya mı, hayvan mı?
Eşya.
Kumbara.
Hayır.
Kumanda.
Evet.
Bildin mi? <laughs> Yaşasın. O zaman sen bana K harfiyle başlayan bir eşya söyle. Ko harfiyle.
Kopturuk.
Kopturuk ne ya? <laughs> Bir eşya. Ko. Odamızın içinde. Burada.
Kumanda.
Hayır.
Anne ku dedi ya.
Ko.
Ko.
Bildin mi?
Hayır.
Kopya veriyorum.
<laughs>
Söyle bakalım.
Koltuk.
Evet. Şimdi sıra sende. Sor bakalım bana bir şey.
Sağ.
Eşya mı bu? İsim mi?
Eşya.
Saat. Hemen biliyorum ben. Değil mi?
Tamam lan.
Şimdi ben sana soracağım. Sıra bende.
Ne?
T harfiyle başlayan bu odanın içinde bir eşya.
Tezgah.
Bu odanın içinde.
T mi?
Evet. Düşün bakalım. Bulabilecek misin?
Televizyon.
Evet. Şimdi sen bana sor.
A.
A harfiyle başlayan isim, eşya ne?
Canlı.
Canlı. Canlı A. Hayvan mı?
Hayır. İnsan.
İnsan. A harfiyle. İsim değil.
İsim değil.
Peki kalkar mısın, seni göremiyorum. Anne. Anne mi?
Hayır.
Peki vücudumdaki bir bölüm mü bu? Vücudumda mı?
Hayır.
Ayak mı?
Ya nereden bildin?
Ama ayak vücudumuzda ya. Vücudumda mı dediğimde?
Anne vücudun burası ya.
Vücudum, her yerim vücut. Bacaklarım, ayak parmaklarım, ayaklarım, ayağımın topuğu, diz kapağım.
<laughs>
Hepsi vücuduma dahil. Anladın mı? Şimdi sıra bende. Ku harfiyle başlayan vücudumuzda bir organ. Ku. <laughs> Haydi bil bakalım.
O ne olabilir lan vücudumuzda?
Ku. Düşün bakalım. Ku, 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 ku. Şöyle kopya vereyim. Yüzümüzde bu organımız.
Kulak.
Evet, bildin.
Şimdi ben söylüyorum.
Hadi söyle bakalım.
La.
La, eşya mı?
Değil.
Canlı mı?
Hayvan.
Hayvan. Lama. Lama mı?
Hayır.
La. La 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 la.
Hayvan da değil.
La eşya mı?
Evet, eşya.
<laughs> Lamba.
Ya!
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Lamayı hemen bildim.
Hayvan dedin çünkü başta.
Peki ben sana...
Anne ben lama olursam sana.
Şimdi ben mi sana soruyorum?
Evet.
Ne sorsam, ne sorsam.
Hadi yerimde duramıyorum çok iyi.
Heyecanlandın mı? Ha. Eşya.
Haktırık.
<laughs> Aktırık ne ya?
<laughs>
H ile başlayan bir eşya.
Halı.
Evet, bildin.
Şimdi ben soruyorum.
Sor bakalım.
Tüy.
Tüy. Bu ne? Eşya mı?
Canlı değil.
Canlı değil.
Vücudumuzda.
Vücudumuzda tüy. Tüy mü?
Tü tü.
Tüy, tüy. Tüy. <laughs> Bilemedim Yamaç. Zor sordum bu sefer.
<laughs>
İpucu verir misin biraz? Ne o? Ha? Tüy. Tişört mü?
Evet.
Eşya. <laughs> Vücudumuzda diyor ya. Seni yerim. Tüy. Tamam. T deseydin belki daha çabuk bilebilirdim. Biraz kopya verseydin.
<laughs> Kopya verdim zaten.
<laughs> Şimdi sıra bende. Çok zor soracağım. Bu bir eşya. K ile başlıyor.
Kızan.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Eşya. Evin içinde de olur. Dükkanlarda olur. Bu hayır.
Kumanda.
K.
K. Klima.
Evet.
<laughs>
Ya çok zor olduğunu düşünmüştüm ama değilmiş.
Hiç de zor değil.
Evet, değilmiş.
Ben soruyorum.
Sor bakalım.
La, A değil. P.
Pi. Bu bir eşya mı?
<laughs> Hayır.
Peki bu bir vücudumda organ mı?
Hayır.
Bu isim mi?
Hayır.
Eşya da değil, öyle mi?
Evet.
Bence eşya gibi duruyor bu. Çünkü duvarın oraya bakıyorsun. Priz mi?
Evet.
Ama bu bir eşya.
<laughs> Eşya mı? Anne onu söküp başka eve mi götürüyor?
Evet. Götürmüyoruz ama bu bir eşya. Kullanıyoruz evimizde. Hadi son soruyu alalım senden. Videomuzu bitirelim.
Hayır.
Videomuzu bitirelim, biz seninle devam edelim, olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi bir tane daha sor bakalım bana. Düşün, düşün, düşün bakalım.
P.
P. Bu bir isim mi?
Değil ama şöyle ipucu verebilirim sana.
Ver bakalım bana bir ipucu.
P.
P. Bu bir eşya olabilir mi Yamaç?
Evet.
Kalkar mısın yerden?
Düştüm.
Bu bir eşya evimizde. Öyle mi?
Evet.
Sanki oraya bakıyorsun hep biraz, sanki ben ipucu aldım senden. Pencere.
Ya.
Evet. Hadi şimdi arkadaşlarımıza bay bay diyelim, merhaba diyelim diyecektim.
Merhaba.
Uykumuz geldi çünkü artık. Biraz da seninle yatakta oynayalım, sonra da uyuyalım, olur mu?
<laughs> Olur.
Hadi bakalım ne diyorduk? Abone olmayı.
Tintine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.